Coşkulu alkışlarınızla yine sahnemize davet ediyoruz.
Duysun bizim bu gökdeniz, parla hilal ve yıldızım.
Sayın milletvekillerim, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, Elmalı Belediye Başkanımız, geçtiğimiz dönemlerde 10 yıl Antalya'ya hizmetler vermiş, bir dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunmuş değerli büyüğümüz Sayın Hasan Subaşı ve geçtiğimiz günlerde partimize önemli katkılarda bulunmuş ve fedakarlık yapmış değerli kardeşim Mehmet Manavoğlu, değerli daire başkanları, muhtarlarımız, değerli Elmalılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçtiğimiz dönemde 10 belediye aldık Antalya'da. 8'i Cumhuriyet Halk Partili, 2 arkadaşımız da İyi Partili olmak üzere Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın başkanlığında hiçbir ayrım yapmadan çok iyi çalışmalar yaptılar, hizmet ürettiler. Elmalılara ve Antalyalılara büyük katkı koydular sizlerin desteğiyle. Bugünkü şartlarda farklı bir tablo gelişti ama Türkiye İttifakı gelişmeye devam etti. Ben bugün burada, bu alanda birçok dostumun farklı partilerden olduğunu düşünüyorum ve biliyorum. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Ülkenin geleceği bahis konusu olunca, bir kentin geleceği bahis konusu olunca aramızdaki siyasi farkları bir kenara koyup ülkemizi, kentimizi hizmet verecek arkadaşlarımızı seçmemizin gerekliliğine inanan arkadaşlarınızdanım. Bu anlamda bugünkü toplantının seçim bürosunun ötesinde bir miting havasında geçtiğini görmekten büyük mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Elmalı'yı bilmeyenlerden değilim. Hemen bizim yazlığımız olarak anılır. Kumluca'dan birçok arkadaşımız, Finike'den kendi akrabalarımız buraya gelirler. Yazları burada 3-4 ay kalırlar. Birbirimizi tanıyan, bilen insanlarız. Buradaki çalışmaları yakından takip edenlerdeniz. Bu dönem buraya hem Büyükşehir Belediye Başkanımız hem de Elmalı Belediye Başkanımız bütün büyük yatırımlarda bulundu ve sizlerin karşısına çıktılar. Bir 5 yıllık dönem daha sizlerden talep ediyorlar, istiyorlar. Helallik oylarınızı istiyorlar. Verecek misiniz arkadaşlar?
Verecek misiniz arkadaşlar? Ben 31 Mart'ta Türkiye İttifakı'nın, Elmalı'nın, Antalya'nın ve Türkiye'nin yeniden kazanacağına inancım sonsuzdur. Hepimizin yolu açık olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanımız Sayın Nail Kamacı'ya teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafir.